Arkadaşlarınızın doğum günlerini unutmaktan ve bir iş sunumu için iki satırı ezberlemeye çalışırken saatler harcamaktan sıkıldınız mı? Öyleyse kendinizi hazırlayın ya da daha da iyisi hafızanızı geliştirmek için Elon Musk'tan tavsiye isteyin. Ne? Numarası sizde yok mu? Hiç sorun değil, biz sorduk bile. Elon Musk 2000 yılında Fransız Uzay Ajansı'nda çalışan Jim Cantrell'i aradı. Musk, Mars'a bir uzay aracı yollamanın mümkün olup olmayacağını merak ediyordu. Kendi gemisini inşa etmeye hazırdı ve Cantrell'den konu hakkında birkaç kitap ödünç aldı. Çok geçmeden kitapları iade etmeye ve bilim insanıyla roketler, fizik ve astrodinamik hakkında bir sohbete hazırdı. Cantrell şaşırmıştı. Evet, sıfırdan uzay mühendisi olmak isteyenler burada mı? O zaman dinleyin bakalım. Röportajlarından da çıkarabileceğimiz üzere Elon Musk'ın iki temel öğrenme kuralı var. İlki kendinize ait bir bilgi ağacı inşa etmek. Şöyle ki kendi öğrenme sınırlarınızı aşmak istiyorsanız gövdeyle başlayıp büyük dallara budaklanmalı ve sonra da yapraklara geçmelisiniz. Bu arada şimdi içinizden neden bahsediyor ki bu diye geçiriyor olabilirsiniz. Peki diyelim ki yeni bir dil öğreniyorsunuz. Teker teker kelime ezberlemek yerine işe bir takım genel kuralları öğrenerek başlamalısınız. Bunları anlayıp ezberlerseniz dil bilginiz için güçlü bir gövde elde edebilirsiniz. Aynı kural fizikten tutun da TikTok akımlarına kadar öğrenmeye çalıştığınız her şey için geçerlidir. İkinci kural ise şundan ibaret. Bağlantı kuramadığınız hiçbir şeyi hatırlayamazsınız. Elon Musk hiçbir şeyi rastgele bir şekilde öğrenmiyor. Öğrendiği her bilgi kırıntısını sahip olduğu daha derin ve kuvvetli bir temele bağlıyor. Yani ufak parçalar halinde bilgi toplayıp onları sonunda tükenecek bir alevin içine atmaktansa bilgi ağacınızın dallarını ve yapraklarını birbirine bağlamanın yollarını keşfetmeli ve çiçek açmalarına izin vermelisiniz. Ağacınızın büyümesine destek olmak için çevrenizi alanlarında başarılı insanlarla donatmalısınız. Dünyanın en parlak zihinlerini pikniğe çağıramıyor musunuz? Peki o zaman hiç değilse hayatınızda sanal bir yer edinmelerini sağlayın. Röportajlarını izleyin, podcastlerini dinleyin, okuyun, okuyun ve okuyun, okuyabildiğiniz kadar. Musk, başka dehalar hakkındaki kitapları ve genel olarak bolca okumayı öneriyor. 9 yaşındayken kendisini Britannica ansiklopedilerini tamamen okumaya adayan Musk, sonra da günde 10 saati bulan bilim kurgu okumalarına geçmiştir. Okumaktan çok keyif almıyorsanız yumruğunuzu sıkmak gibi beyin gücünüzü artıracak alışılmadık yollar önerebilir miyim? Dünya nüfusunun %99'unun baskın bir eli var. Bu arada sizinki hangi eliniz? Evet, yazı yazmak, yemek hazırlamak, çizim yapmak için kullandığınız elden bahsediyorum. Şimdi diğer elinize geçmeyi deneyerek beyninizdeki sinirsel bağları güçlendirebilirsiniz. Bu egzersiz zihniniz ve hafızanızı keskinleştirir. Dişinizi fırçalarken, temizlik yaparken veya bulaşık yıkarken ters elinizi kullanın. Başta zor gelse de beyniniz kendini ayarlamaya çalışırken tam da ihtiyacı olan şekillerde uyarılacaktır. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde yapmaya devam edin ama sakın araba kullanırken yapmayın.
Zumba, salsa, caz dansı, hip hop, elinizden geldiğince sık bir şekilde dans edin. Dans kurslarına yazılın veya hep yapmak istediğiniz o dans hareketlerini öğrenebileceğiniz videolar izleyin. Yani dans hareketleri öğrenmek ezber kabiliyetinizi güçlendirirken algılama hızınızı arttırır. Gündelik hayatınızda bütün hislerinizi kullanmaya çalışın. Bir pazara veya bahçeye gidin, seyahat edin, bir tepsi kurabiye yapın, toplantılarda not alın veya yeni bir restoran deneyin. Ne yaparsanız yapın aynı anda dokunmaya, tatmaya, koklamaya, duymaya ve görmeye çalışın. Her gün yaptığınız bir şey bile olsa ne kadar çok hissinizi dahil ederseniz o anı hafızanıza kazımak için o kadar beyin gücü kullanırsınız. Gündelik hayatınızda çeşitlilik yaratın. İşe yeni bir rotadan gidin. Takviminizi masanın öbür tarafına koyun veya yeni bir tür kahve deneyin. Normalde görmezden geldiğiniz detaylara dikkat edin. Mutfak dolabınızda kaç tabak olduğunu söyleyebilir misiniz? Gidin ya onları ya da her gün tırmandığınız merdivenleri sayın. Bir de gözleriniz kapalı duş almayı deneyin. Bazı şeyleri dokunarak yapmak beyninizi onlar hakkında harekete geçirir ve çalıştırır. Hala yumruğunuzu ne zaman sıkacağınızı merak ediyorsunuz değil mi? Montclair Eyalet Üniversitesi'nden psikologlar 2013 yılında bir deney yaptı ve sağ elinizi 90 saniye boyunca sıkmanın anı oluşumunda katkısı olduğunu buldular. Aynısını sol elle yapmanın ise anı hatırlamayı kolaylaştırdığını keşfettiler. Araştırmada 50 yetişkin insanın uzun bir listedeki kelimeleri hatırlamasını istediler ve ister inanın ister inanmayın yumruklarını sıkanlar daha çok kelime hatırladı. Araştırmacılar yumruk sıkmanın beynin anı oluşumunda sorumlu bölgelerini uyardığına inanıyor. Bir arkadaşınızın sizi doğum gününde tanıştırdığı kızın adını hatırlıyor musunuz? Ya da arabanızı tamir eden şu nazik tamirciyi? Yüzlerini hatırlıyor olabilirsiniz ancak isim bambaşka bir hikayedir. Çünkü o kişi hakkında çok bilgi sunmaz. Beyninize bir tur daha egzersiz olsun isterseniz bu tür bilgileri hatırlamaya çalışın ve isimleri sesli bir şekilde söyleyin. O an düşündüğünüz, okuduğunuz veya duyduğunuz şeyleri sesli bir şekilde tekrar edin. Bu da hafızanızı güçlendirecektir. Sesli okuma yapın. Bu şeylere uzun süreler boyunca her birkaç saatte bir yeniden ve yeniden dönün. İşte bu şekilde karmaşık bilgi ve yetenekleri ustalıkla öğrenebilirsiniz. Kendi hafıza sarayınızı inşa edin. Hatıralarınızı onlarla alakalı nesneler üzerinden hatırlamaya çalışın. Önce eviniz, okulunuz veya belki dolabınız gibi çok iyi bildiğiniz bir yer seçin. Büyük ve bolca detaya sahip bir yer seçmek en iyisidir. Diyelim ki evinizi seçtiniz. Şimdi de bu mekanda kullandığınız bir rotayı aklınızda canlandırın. Kapıdan girdiğinizde karşınızda ne görüyorsunuz? Mutfağınızı mı? Pekala. Şimdi de ezberlemek istediğiniz bilgiyi saklayacağınız konumu seçin. Her bilgi farklı bir yere saklanmalı. Farklı bir oda veya o odadaki farklı bir nesne olabilir. Şimdi de bir kağıt çıkarıp sarayınızın bütün detaylarını çizin. İşiniz bittiğinde gözlerinizi kapatın ve çizdiğiniz şeyi görmeye çalışın. Gözlerinizi açıp aklınızda oluşan resmi kağıttaki versiyonuyla kıyaslayın. Mükemmel bir şekilde hatırlayana kadar çalışmaya devam edin.
Ezberlemek istediğiniz bilgiyi parçalara ayırın ve sarayınızın çeşitli yerlerine dağıtın. Bir şiiri baştan sona hatırlamak istiyorsanız ilk dizesini paspasın üstüne koyun ve sonra mısra mısra evin içine yayın. Kelimelerle sayılardan daha fazla veri kullandığınız kendi kodlama sisteminizi yaratın. Mesela iki rakamı yerine bir kuğu kullanılabilir ve Mart ayı yerine kazma kürek koyabilirsiniz. Size bir şeyler hissettiren semboller bulmaya çalışın. Bunlar hareket halinde ve sesli olabilir. Yeter ki size bir şeyler hatırlatabilsinler. Hafıza sarayınızı her gün hiç değilse 15 dakikalığına ziyaret edin. Tıpkı bir müze gibi içini gezin. Tabii müzelerdeki kadar boş boş takılmayın. Tek seferde bütün rotanızı gezebilirsiniz veya her gün bir odaya odaklanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve ne zaman bir boşluk bulsanız oraya gidin. Aynı sarayı defalarca kullanabilirsiniz. Seçtiğiniz konumları yeni bilgilerle doldurup yeni bir tura çıkmanız yeter. Aynı zamanda toprak ağasına dönüşüp birden fazla sarayda dikebilirsiniz. GPS'e hayır deyin. Tabii gecenin köründe bilmediğiniz bir şehirdeyseniz demeyin ama yine de arada bir onsuz ilerleyin. 2013 yılında yapılan bir araştırmaya göre size yol göstermesi için sürekli teknolojiye bel bağlamak beyinde hipokampüsün küçülmesine sebep oluyor. Bu bölge uzamsal hafızadan ve kısa ve uzun vadeli anıların hatırlanmasından sorumlu. Yani bir yere ulaşmak için kendi yolunuzu kendiniz bulmaya çalışın ya da hiç değilse giderken GPS açıp dönerken hafızanıza güvenin. Yemek çubukları kullanın. Çalışmalar sinir hücrelerinin bu egzersiz sayesinde yeni uzantılar oluşturduğunu gösteriyor. Yemek çubuğu size göre değilse örgü örmeyi, parmaklarınızda kalem çevirmeyi veya herhangi bir parmak ucu aktivitesini deneyin. Hepsinin beyin hücreleri üzerindeki etkisi benzersizdir.